Okay, you can use this.
Под водой. Немо обладает вместительностью сорок шесть пассажиров, имеет максимальную глубину погружения до ста десяти.
Also, one interesting fact, there is no red color underwater. When we come uh, deeper than uh, ten meters.
Камера не видит красный.
And now our diver will show you gun from Second World War. This gun from Saint Didier ship. Сейчас э, наш дайвер покажет вам оружие со времен Второй мировой войны. Это оружие с корабля Святой Дидье.
И мне еще почти
Еще.
Пустит, пусть.
Давай, лови его. Лови. Лови.
Воздушный поцелуй ему пошли, Саша. Сделай ему воздушный поцелуй.
Люди мне еще пузырь.
Ой.
Люди мне еще.
Смотри, как он кверх ногами. Здорово.
Ты ему сделай вот так, Саша.
Люди мне еще пузырь.
Вот он тебе сейчас сделает пузыриком.
Еще пузырь. Много пузырей.
Саша, только не кричи, Саша.
Где у нас есть папа?
Now on the left, left side you can see head of Saint Didier ship. And our diver will show you guys. Корабль Святой Дидьер — это французский корабль, который был построен
Видно лучше всех. So now we're going along the bow of ship.
<laughs> Gördün mü?
Потому что русские пираты всплывают. Вот, смотри.
Yatay.
Он сразу изначально так
Нифига
Nemo Primero iki bin on beş yılı sonunda Türkiye'ye getirildi. Kanarya Adaları'ndan tam olarak modernize edildi. iki bin on yedi yılından beri e, turistik denizaltı dalışlarına devam ediyoruz. Günde üç veya dört dalış yapıyoruz maksimum. Kapasitesi kırk dört kişi ve iki e, kaptanla beraber kırk altı kişi oluyor. Kale içinden e, saat başlarına çıkıyoruz. E, yaklaşık on dakika e, üç yüz elli metre açıkta e, bir batık var. Su üstü seyri yapıyoruz on dakika kadar. Arkasından e, dalışımızı gerçekleştiriyoruz yirmi metreye. Dalgıç var, iki tane dalgıç geliyor bizimle beraber. Onlar da animasyon e, yapıyorlar camlarda yolculara. E, daldığımız yerde bin dokuz yüz kırk bir yılında İkinci Dünya Savaşı'nda e, batırılmış Fransız askeri lojistik gemisi var. E, İngiliz savaş uçakları tarafından batırıldı bu gemi. yüz on metre boyunda. Yaklaşık yirmi beş ile otuz beş metre derinlikte bu gemi. Şu anda gövdesi sağlam olarak duruyor. E, ona e, yaklaşık yirmi dakika e, süresince yolcuları göstermeye çalışıyoruz gemiyi. E, ve akabinde sata çıkarak on dakika gene e, limana dönüş seyrimiz oluyor ve turumuz tamamlanıyor. Bir sefer yaklaşık kırk kırk beş dakika sürüyor toplam olarak. Şu anki, yani bu sene iki bin yirmi üç yılında Alman ve Roman vatandaşları daha çok dalış yapıyoruz. Daha fazlasını hedefliyoruz bu sene. Yaklaşık gene on sekiz bin hedefimiz devam ediyor. Nisan ayında faaliyetimiz başlıyor. Ekim sonuna kadar devam ediyor. Kasım'da Mart sonuna kadar da Setur Marina'da gemimizin bakımlarını gerçekleştiriyoruz.
İlk defa bindim denizaltına. Gayet güzeldi. Ee, batığı da gördük. Çok keyifliydi bence. Bence herkesin gelmesi lazım buraya.
Успел А, хорошо. Waiting.